Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Batıkent Mahallesi Akabe TOKİ'de başlatılan mesire alanı çalışması hızla devam ediyor. 100 bin metrekare alan üzerinde yapılan mesire alanı en kısa zamanda tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulacak.
Daha yeşil bir Şanlıurfa sloganıyla kent merkezi ve ilçelerde park, mesire ve yeşil alan çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi tarafından Batıkent Mahallesi'nde başlatılan mesire alanında Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatlarıyla başlatılan çalışma kapsamında Şanlıurfa'ya yeni bir mesire alanı kazandırılacak. Vatandaşların rahat bir ortamda dinlenmeleri ve piknik yapmalarını sağlayacak olan mesire alanında her detay düşünülerek çalışmalar sürdürülüyor.